Günaydın. Ne? Günaydın anneciğim. Güzel uyudun mu? Ne? Kulak. Anlamadım ki ne diyorsun. Neyi gösteriyorsun? Ha inelim hadi gel. Hadi anne alsın seni gel. Ya şu, şu tipe bak ya. İnelim mi? Hadi inelim gel. Gel anne seni alsın. Asya'nın kahvaltısı tereyağlı yumurtası, peyniri, salatalığı, biraz ekmeğin üstüne çilek reçeli sürdüm. Bunları yiyecek. Tamam veriyorum gel. Eski videoları izliyoruz. Ah, Asya takıldı kaldı. Anneciğim geriden izle gel. Gel buradan izle gel.
Geldik. Şimdi
Bak şurada bir hareket yapıyor. İzleyin, el sallıyor. Bakar mısınız? Küçücük.
öncelikle BİM'den aldıklarımızı gösterelim. Şöyle bir tane peçete aldık.
Ya seni yerim.
Desenli.
El sallıyor ya.
Hoşuma gitti. Normalde bunların inceleri oluyor bizde.
<laughs> Asya kim o?
Ama bunlar kalın şey görünüyor.
Kim o? Asya. Kim o anneciğim?
Hesaplarına göre oradan aldık.
Benim çıkardığım her şeyi elliyor falan. Ya bu çok bayılıyorum bu bölüme ya.
Soft Explorer'da aldım. Bunlar çok kullanılıyor ve şey soğudukları için kayboluyor, bir şeyler oluyor.
Burada yaklaşık dur bakalım ne kadarmış.
O yüzden aldım iki tane bu renkleri de hoşuma gitti.
Bir yıl önce. Vay.
Sonra
Bir yaşında bile değil galiba burada.
şöyle bir tane ıslak mendil aldım. Bu Asya'nın değil bu arada. Ben bunu günlük mesela yere bir şey dökülüyor, siliyorum onunla. Acil bir yeri silmem gerekiyor günlük. Bunlar gerçekten çok pratik oluyor yani temizlikte falan. E, tabii ki her yeri silmiyorum da bir şey döküldü yere diyelim. Siliyorum. Güzel oluyor.
<laughs> Onu da elleyecek. Aşağı.
Sonra bir tane Soft Ice üzümlü, buna da bayılıyorum. Ama bunun bir tanesi buraya girmiş.
Asya çok tatlısın ya. Acıdı mı? Bak bak ya.
Şimdi diğer marketten aldıklarımı göstereyim. Bu da Asya'nın ıslak mendili. Bu sefer Prima'nın aldım. Hassas ciltler için. Bu
Ya ısırırım çocuğum seni.
ama denemek istedim. Yani bakalım. Güzel. Anne. Anne. Asya anne. Ha? Anne.
Anne bile diyemiyormuş. <laughs>
Hadi uyu da anne işleri var ya.
Oyun oynuyor benimle.
Bu arada en son attığım videoya yaptığınız yorumlar için çok teşekkür ederim. Ama beni yanlış anlayanlar da olmuş. Mama konusunda. Ben kesinlikle mama alan çocuk sağlıksız diye bir şey söylemedim. Ben orada söylemek istediğim şey şuydu. Ben biraz galiba anlatmak istediklerimi anlatamıyorum doğru cümlelerle ve eksik anlatıyorum. Sizin yanlış anlayacağınızı düşünmüyorum. Şöyle izah edeyim. Beni, beni eskiden beri izliyorsanız Asya'ya ne kadar çok mama vermek istediğimi, beş altı çeşit mama aldığımı, çeşit çeşit biberonlar. Çocuk bir yudum dahi içmedi. Çok istedim içmesini. Hani günde bir iki biberon bile içse benim için bir şeydi. Ben orada sadece şunu demek istedim. Mama alsaydı biraz daha toplu bir bebek olabilirdi ama almadı. <laughs> Yani yapacağım hiçbir şey yok. O yüzden hani mama sağlıksız diye bir şey söylemedim kesinlikle. Tabii ki. Öyle bir şey yok yani.
Anne.
Öyle bir şey olsaydı ben vermeye çalışmazdım yani. Lütfen yanlış anlamayın.
Anne.
Efendim.
Bakış.
<laughs> Makyaj. Hadi anneye sür. Gel anneye sür. Gel. Kaşlarımızı düzeltelim. Bugün biraz bugün ne yedim videosu gibi oluyor ama göstereyim istedim. Şimdi öğle yemeğimizi yiyeceğiz. Şurada bir tane lahmacun var. Ortaklaşa yiyeceğiz bu arada hepsinden. Yoğurdumuz var. Biraz çorbamız var. Şurada tavuklu salatamız var. Gel anneciğim, yemek yiyeceğiz aşkım. Ha mama, şey, mama sandalyesini istiyor. Gel. Gel mama sandalyemizi alalım. Acıktık biz değil mi? En son attığım videoda alışverişimi gösterirken bu sarımsağı da gösterdim. Beni uyardığınız çok teşekkür ederim. Bu sarımsak Çin'den geliyormuş, ithal ediliyormuş. Yani kırk yıl düşünsem sarımsağın ithal edilebileceğini aklıma gelmez yani. Ben hep marketlerden bu tarz sarımsaklar alıyorum ama bu kadarını ben ilk defa görüyorum. Bakar mısınız? Kocaman. Benim aldıklarım genelde küçük küçük oluyorlar. Böyle sapları falan oluyor. Onlar biraz daha doğal sarımsak. Bunu BİM'den aldım ilk defa. Bakar mısınız? Elma dilimi gibi kocaman. Ve biraz ben de internetten araştırdım. Hani e, zararlı olduğunu falan gördüm. Hani çünkü bakar mısınız kocaman. Bunu kocaman yapmak için kim bilir buna neler veriyorlar yani. Ve şey biraz lezzetsizmiş sanırım. Hani normal bizim taş köprü sarımsağı gibi değil. Onun bir tane şöyle bir tanesinden koca bir tencereye koyun. Yani yemek yaparsınız ama bundan üç dört tane falan atmanız gerekiyormuş. Yani bayağı lezzetsiz ve sağlıksız bir şey. Çok şaşırdım. Hani belki bilmeyenler vardır diye sizi de bilgilendirmek istedim.
Noy. Koşuyor.
Koşuyor mu? Ay kızım ay ay ay.
Koşma koşma. Düşersin.
Kaba dedi.
Kapıyı açtın evet. Hadi kapat kapıyı bakayım. Soğuk geliyor. Çabuk kapat kapıyı hadi.
Çok.
Soğuk geliyor, hadi kapat.
Çok.
Soğuk, hadi kapat.
Ama değil.
Olmadı mı? Biraz indir kolu. Heh, indir biraz kolu. Çek şimdi kendine. Çek. Çek.
Çek.
<laughs> Çek. Heh, bırak. Bırak. Aferin kızıma. Aferin annem ya.
Kahve.
Kapıyı kapattın mı? Hı?
Aç. Bir daha.
Bir daha. <laughs> Sana soğuk geliyor dedim yavrum. Niye açıyorsun kapıyı?
Bu kapalı. Kaba dedi bu kaba. Dik. Burada. Kaba dedi.
Kapattın mı?
Sana çok. Çok. Bu şimdi burada. Aç. Şu, şuyu. Çok.
Uyuyalım mı? Neden? Niye? Uyuyalım hadi gel.
Bu aç. İki.
Otur. İşte bu kız böyle iyi.
Diyor.
Hiç duruyor mu yerinde bakın.
Diyor, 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 diyor.
Tamam o kadar yeter hadi. Geri dön. Geri dön.
Aç, aç. Aç, aç.
Ben de geleyim mi? Ben de geldim, ben de, ben de. Küstüm, küstüm.
Dişa, dişa, dişa.
Tavşanı getireyim mi?
Bu baba.
Yeşil mi? Şimdi gelebilir miyim yanına?
Bu,
Uyandığı zaman her zaman yataktan inmek istemiyor. Böyle kendi kalktığı zaman alıyorum genelde.
bu, bu,
O turuncu. Diğeri hangi renk?
bu. Bak.
Açılmıyor mu?
Ay,
Onlar senin tokaların mı annem? Acıktın mı?
Çıkıyor.
Efendim?
Çıkıyor. Çıkıyor.
Uykudan uyandıktan sonra çok minnoş oluyorsun ama.
Çıkıyor. Çıkıyor.
Çıkar. Takayım mı kafana?
Çıkardı. Çıkardı.
Çıkardın mı? Ne var orada? Oyuncakların var. Kek yaptık Asya ile beraber.
Baş, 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 baş.
Böyle yarısı çikolatalı yarısı sade. Pişiyor, kabardı bile. Normalde kekleri borcamda yapmayı sevmiyorum. Sadece ıslak keki borcamda yapıyorum ama kek kalıbımı bulamadım. Her yere baktım. Ya anneme mi götürdüm, birine mi verdim ya da evde bir yerde falan ama bulamadım yani. Ee, onun pişmesini bekliyorum. Sedat birazdan gelecek.
Bedel.
Asya, babaanne sarma mı yapmış?
Tamam. Ye onu.
<laughs> Bayılıyor sarmaya. <laughs> Bütün tabağı istiyor.
Otur.
Heh, tamam. Ama masada yiyelim bence. Ne dersin?
Yok, tepsinin içinde yiyecek o.
İyi, hadi burada ye bakalım. Sıcak değil değil mi? Hmm, çok güzelmiş. Çok güzel değil mi? Bir tane daha alabilirsin. Hı?
Spora gidiyor muyuz bu akşam?
Spora mı? Bilmem. Bilmiyorum. <laughs>
Ben gideceğim. Yarın gidemem çünkü.
Yarın niye gidemiyorsun?
Yarın maçım var.
Allah Allah. <clears throat> Bakarız. Yemek yiyelim de. Ver bana, ver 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 ver. Hmm, hmm, çok güzel. Spora gitti. Ee, ben gitmedim. Bugün hiç canım spora gitmek istemiyor. Şöyle bir tabağa biraz kek koydum. Gideceğiz. Aşağı ineceğiz dedesiyle babaannesiyle oturmaya. Hadi gidelim biz o zaman.
Mısır, bu güneş, bu da didi düt düt düt.
Trompet.
<laughs> Düdük.
Trompet o.
Ehe.
Yukarı çıktık. Asya'yı da yıkadık. Çay demledik.
Ki.
Çay içiyoruz. Biraz diziye bakıyorum, ufak tefek cinayetlere. Yeni bölümüne bakıyorum. Asya'dan hanımefendi. Ortalığı karıştıracak illa.
A.
Ne o? Şeker ama ağzına atmak yok, tamam mı?
Hmm.
Hmm. Hayır, sakın. Biz artık burada veda edelim. Artık bayağı geç oldu. Ben de videoyu editleyip atarım artık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah beğenmişsinizdir. Bugün pek bir şey yapmadık ama bugün de çekmek istedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.